Muhammed Aleyhisselatü Vesselam içinse. Çünkü bu ayet gösterdi ki Resul-i Ekrem'e iman eden bütün Resullere iman etmiştir. Tamam. Resulü inkar eden de bütün Resulleri inkar etmiştir. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar eden. Şimdi çok ayeti kerimeler bunu ifade ettiği derslerde söyledik. Bir Resulü inkar eden bütün Resulleri inkar etmiş gibidir. Doğru mu? Çünkü aynı hakikati söylüyorlar. Mahiyetleri aynıdır. Allah'ın Resulü olmak ciheti aynı, aynıdır. Resulü inkar eden Allah'ı inkar etmiştir. Bu tabi şunu iktiza ediyor. Demek Allah'ın Resulü olduğu açık, sarih bir surette ispat edilmiştir. Resul, bir Resulün Resul olduğunun ispatı lazım. Değil mi? Mucizelerle. Risaletinin ispatında şüphe olsa kafir olmamak gerekirdi. Demek ki Allah Resulünü gönderdiğinde onun kendisinin Resul olduğunu açıkça beyan etmiştir. Hiçbir şüphe bırakmamıştır. Onun için inkar eden kafir olup cehenneme mahkum oluyor. Tamam. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da öyledir. Şimdi bir Resulü inkar eden, madem ki bütün Resulleri inkar etmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın Resullerinden bir Resul olmakla kalmıyor. Yani herhangi bir Resul inkar eden de hepsini inkar etmiştir. Ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sadece bir Resul değil ki Hatemür Resul'dür. Bütün Resullerin hakikatini tazammun ediyor, davasını onların üzerine bina ediyor. Bütün Resuller ondan haber vermiş. Adamlar gelmiş bir de en son ve en mükemmel Resulü inkar ediyorlar. Yani nasıl daha bu kafir olmaz? Musa ve İsa dahi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman etti ve ümmetinin iman etmesi için ondan ahit aldı. Allah bir kimseye, bir kavme bir Resul göndere, elçi göndere, o elçiyi inkar eden ama ben filan elçiyi kabul ettim, onu kabul etmiyorum. Böyle bir hakkı olabilir mi? Allah bir elçi gönderiyor, o da onu inkar ediyor. E Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cemi insanlara gönderilmiş. Onu inkar eden nasıl mümin olabilir ya? Diyorlar aramızda ufacık bir ayrım var. Neymiş o ufacık ayrım? Ya bütün Resul'e inanıyor, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanmamış. Hele şuna bak hele, bu ufak mı ya? Sen ne diyorsun? İnsanlarda şuur gitmiş, akıl gitmiş. Akıl gitmese bunu dediği anda onu diyen adamı boğar. Nasıl bir mümin böyle bir sözü bir de dinleyebiliyor ya? Yani şunların, şunun Resulullah'a kadar uzanmış bir zulümdü bu. Yani bunun pisliğinin anlaşılması için, red ve inkarı için en son silah alıp insanları mı vurması lazımdı? Muhammed Resul'a itiraz ettiği anda bütün müminlerin bunu reddetmesi değil mi? Bırak reddetmesi. Ne, nasıl sen o bir cesaret buldu da bu sözü söyleyebildi? O cesareti nereden buldu? Müslümanlar bunu bir sorgulaması lazım. Sende dinleyecek kulak olmasaydı o, o lafı söyleyemezdi. Kur'an'ımıza, peygamberimize sahip çıkalım. Ya Hangi tarihte böyle bir cünun dönemi olmamış? Bir insan kendi bindiği dalı keser, kendi kendini bıçaklar mı ya? Bir Müslüman diyor ki Muhammed Resulullah demese de olur. E o zaman sen kendini inkar ettin. Bu nasıl bir akılsızlık, şuursuzluktur? O kafa, o diyenler zayıflamış olabilir ama onu dinleyen kulaklar devam ediyor. O bak bizde bir sorun var alem İslam'da. Onun için bunun üzerinde çok duruyorum. İnsanlar, Müslümanlar sözle değil, yani sözde söyleniyor ama hakikatte gerçekten Kur'an'ına, peygamberine sahip çıksa, ona iman ediyor olsa böyle bir söz söylenemezdi. Burada böyle bir zemin olmazdı. Ömer Müslüman olduğunda şeytan yüzüstü yere yığıldı. Onun olduğu sokaktan geçmiyor dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Nasıl yani senin yanında böyle bunlar olabiliyor? Bu kafa yapısı yanlış. Neden? Çünkü Müslümanlar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman yerine işte cemaatçilik, örgütçülük, şahsiyetçilik, şeyhim, hocam bunlar üzerine gidiyor. Anladın? Bunlar telkin ediliyor. Bura iyi sorgulansın. Ne garip bir şey. Ve rusulih. Resullerine iman ettiler. Şimdi bu Resullerde şunu koydu. La nuferriku beyne ahadin min rusulih. Bu iradetül kavldir. Yani sözü murad ediyor. Sözün hikayesidir. Bu Kur'an'da çok vardır. Arap lisanında da çok vardır. Yani dediler demeden direkt söze geçiyor ki Türkçe'de de yani şiirlerde böyle belig ifadelerde yani dediler denmez. Direkt bazen o şeyin içinde, kelamın içinde söz hikaye edilir. O da o sözün önemini vurguluyor. Ve rusulih la nuferriku beyne ahadin min rusulih. Böyle garip bir tarzda birden iradetül kavl ile söyledi ki buna nazarı dikkati çeksin. Peygamberlerin hiçbirinin arasını ayırt etmeyiz diyerek yani böyle yaptılar. Şimdi bu anladığım konu zaten şey bu, bu, bu cihetini biraz önce anlattım. Şurada dikkat edilecek nokta bir, tefrik dedi bu. Tafdil değil. Düzgün anlayın. Tefrik etmeyiz, ayırt etmeyiz, fark yapmayız. Tefrik etmemek başkadır. Yani tefrik başkadır. Tafdil birini diğerinden üstün tutmak, üstün olmak başkadır. Anlaşıldı mı? Buna bakıp da efendim peygamber filan peygamber bundan daha üstün. Mesela Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bütün peygamberlerden üstündür. Bunu kabul etmeyen de kafirdir. Bak dikkat et, net söylüyorum. Çünkü Allahu Teala onu Hatemül Enbiya olarak gönderdi. O nebilerin daha şeyi şeriatları nesk oldu. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hepsine gönderildi. Bütün peygamberler ona iman etmekle mükellef tutuldular. Son peygamberdir ve en eftal peygamberdir demezse Yine kafirdir. Tilker rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Ayet geçti, okuduk onu. Bu rasuller ki bazısını bazısının üstünde tafdil ettik, fazilet verdik dedi. Nasıl ayettir? Elbette fazilet farkı var. Musa aleyhisselam Resul idi. Kendisinden sonra gelen Ben İsrail peygamberleri hepsi Musa'ya tabidiler. Hiçbiri Musa'nın üstüne çıkamadı ki Musa'nın şeriatından ayrılsınlar. Değil mi? Kim faziletliyse ona itibar edecek. Bu Musa'nın faziletidir. Bunu bu inkar edilmez. Tamam. Bu ayet ona muhalif değil. Bu ayet tefrik edilme etmeyiz diyor. Nerede tefrik? İman ve tekzipte, tasdik ve tekzipte hangi hususta tefrik olduğunu da söylemedi. İki manaya da şamil olsun diye. Yani la nuferriku beyne ahadin min rusuli fi tasdikihi ve tekzibihi. Yani tasdikte hiçbirini ayırt etmeyiz. Hepsini tasdik ederiz. Tekzipte de ayırt etmeyiz. Yani birinin tekzibini hepsini tekzip tutarız. Anlaşıldı mı? Biri tekzip hepsini tekziptir. Birinin tasdiki hepsinin tasdikini gerektirir. Buradaki iman hususunda tefriktir. Çünkü vazifeleri aynı. Şimdi Musa ne dediyse haktır. O nasıl Resul'dür? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da öyle ras, e, haktır ve Resul'dür. Musa'ya tabi olan Ben İsrail nebisi, Resul olmayan bir nebi de aynıdır. Allah'tan iman hususunda aynı. O faziletleri farklı bir konudur.